Ekranımızda Kanıkey Turdubekova adlı öğrencimizin cep telefonundan bir görüntü paylaşılıyor. Öğrencimiz on e, saat iki kırk dört geçe sınavına giriş yapacak. O yüzden hazırlığını yapmış ve bekliyor şu anda. Teknoloji kullanımı dersinden e, Kanıkey öğrencimiz bize sınavın öğrenci gözüyle nasıl yapıldığını göstermiş olacak. Şu an saat iki kırk üç geçiyor. Ben e, şu an yayına... Evet, iki kırk dört Kanıkey biz e, sınavı paylaştık. Şu an saatimiz iki kırk dört. Kanıkey on beş saniye içerisinde sınavı açmış oldu. Hızlı bir şekilde Kanıkey'i dolduruyoruz. Güzel. Saniyeler içinde bitirmiş oldunuz.